Merhaba arkadaşlar, bugün akşam vlog. Akşam vlog çekiyoruz.
Evet arkadaşlar. Patican.
Kedimiz Patican'la ilk önce biraz zaman geçirelim. Şöyle.
Patican arkadaşlar. İsmi Patican.
Patican.
Dur. Selo yat.
Çok tatlı.
Yat.
Bakın şimdi arkadaşlar. Dur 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 dur.
Komutlarımı dinliyor bak.
Bak. Şu an arkadaşlar normal ya, bak. Bak bak. Bak. Kaldır bakayım götünü.
Dur lan. Patican. Dur şu an. Rızık zaman.
Bak şimdi basık değil mi?
Bas. Şimdi.
Basık. Şöyle bakın.
Uy, bas.
Neyse kediye bırakalım. Gel. Günlük vlogumuz. Kuyu. Aa, şöyle. Emirkan gelecek birazdan.
Gel Emoş.
Gel.
Emoş ne yapıyorsun?
Şimdi ben
Osurdum Emoş. Ne yapıyorsun canım?
Slam. Bugün
Osurdum.
Slam bir <laughs>
Bizim kediyi sen tutsana.
Rihanna'nın tanından biriyim.
Sen de kanteysin, ben de kanteyim.
Selo kediyi tut.
Gel. Bak dur ya.
Ya nak çekmek istiyorum ya.
Uçalım arkadaşlar. Biraz kuş iyiydi. Emirkan da geldi. Şöyle. Koşu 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 koşu. Boyna kalava. Boyna boyna kalava. Bugün iyi bir vlog çekmek istedik. Şöyle.
Anam nerede lan? Tamam.
Gördüğünüz gibi. Akşam vlog. Akşamları. Akşam vlog çekiyoruz. Kanala abone olup ve like atmayı unutmayın.
Ömer gezdirin.
Öldürmüşler.
Samandan
Sakın bırakma, sakın bırakma. Ya bırakma ya. O gider.
kedi kaçıyor.
O gider. Elleme, o yerini bilmiyor.
Ha burada burada.
Seni korkutma.
Burada.
Gel. Hatice.
Neyse. O sırada Rihanna'nın tanından biriyim. Şaka şaka kekik.
Gel. Patican.
Çok güzel kekik kokuyor.
Patican. Gel Patican.
Bakın.
Pati.
Iradımıza bakın arkadaşlar. Iradımız. Bir dakika. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Evet. Hadi devam ki.
Gel Patican.
Şunu yemeğini oraya alayım mı?
Reyhan'ın aman tanrım.
Kediyi bir tut bana versin.
Kediye tutuyoruz.
Tut ver. Ver. Ya oğlum yemeğinin yanına koy hadi.
Evet.
Bırak lan. Lan oğlum bırakma lan kaçar ya.
Gidiyor abi, gidiyor, babam çağırıyor. Yarın gidiyorsunuz ha.
Yo, şimdi. Nereden biliyorsun? Şimdi.
Size bak kaldırıyorum arkayı.
Onu ben yapıyorum. Bakın.
Lan dur ya yatsın yatsın. Dur lan oyun oynuyor şu inen.
Ellemesin sen.
Taş yapmış.
Oyun oynuyor lan. Oyun oynuyor.
Onu bir ver. Ya ben. Biraz kediyi sen bıraksana be. Kedi özgür kalsın.
Hadi ver lan.
Neyse o sırada şöyle size o arazi kocaman bir bölge, daha arkalar da var.
Yok.
Şöyle gidelim bakayım. Arka 3 kat. Şöyle ahır var. Bak. Öncelikle şöyle bura var. Bir buranın üst katı var. Oranın üst katı var. Yani 1, 2, 3. 3 katlı bir arazi. Bir de vişne ağacı. Ne varsanız bulunur ama vişneye falan soğuk vurduğu için o yüzden çıkmadı.
Tamam oraya bırak.
Tam yıngır. Ne yapıyorsun kanka?
Lan bırak bırak.
Kanka kanka. Ganga ganga et ganga.
Oğlum lan yarasa.
Arkadaşlar yarasayı göremezsiniz ki. Şimdi böyle. Şimdi birazdan.
Aa, baban gidiyor herhalde. Evet arkadaşlar, şunun babası.
Ha cidden babam değil ki o. Sus. Bunu oha onu girdim patladı.
Dışarılarda gezmeyin diyor. Dışarılarda gezmeyin diyor.
Yok lan. Bekle. Bekle bekle. Sen kediyi tut. Ne yapacağız?
Yarasaya bakın arkadaşlar. Daha yeni bir yarasa uçtu.
Aa, yarasayı tuttum arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Yarasa.
Arkadaşlar birkaç gün biz Luna Park'a gidiyoruz.
Lan götüm yandı.
Lan.
Orada video çekeceğiz.
Ah. Aynen oradan da videosunu çekeceğiz. Önümüzdeki video orası da.
Giremezsek arkadaşlar.
Ben çıkayım.
Tamam ver ver.
Üzülürsünüz.
Lan tut o telefonu. Düşürme.
Arkadaşlar bakın ben çekiyorum.
Yok yok. Rapçi rapçi.
Yemiyor.
Yok yok.
Seni bak.
Lan o sağlam mı?
Evet tanısın.
Sağlam oğlum.
Lan hadi eve gidelim ya.
Hiç de sen değil yalancı.
Şu videoyu çek. Tut lan kamerayı.
Evet arkadaşlar.
Hadi ya.
Ya tut beni. Çek eve gidelim lan.
Çek bizi.
Lan lan.
Herkes Kübra diyor bakın benim burada.
Haz yemiyor lan, hadi gel.
Rapçi.
Aa bak.
Çıkma lan.
Rapçi Kübra.
Ya şura beni taşıtma Selo. Selo dur.
Evet arkadaşlar.
Abim zaten oradan düştü. Düştü mü sen?
He.
Yuvalandı. Onu babaanneme söyleyeceğim.
Gel.
Kapat hadi.
Babam.
Gidelim lan.
Ah, video burada sona ermiştir.